Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün iki bin sekiz model Toyota Yaris aracımıza Cadence marka iki gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafızalı Qled ekran Android multimedya montajı yaptık. Cihazımız aracımıza tam uyumlu. Montaj yaparken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Ayrıyeten geri vites kamerası ilavesi de yaptık. Vitesimizi geriye aldığımız zaman otomatik, e, kameramıza geçiş yapıyor. Geriden çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi cihazımızın kullanımını anlatacağım. Öncelikle cihazımız Qled ekran. Ee, ekran çözünürlüğümüz bin yirmi dörde altı yüz H D panel ve dört K videolara kadar da destekliyor. Ee, kendi dahili hafızasına video atabiliyoruz. İstersek torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B girişimiz var. Bu U S B girişleri üzerinden de flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video, müzikleri de cihaz üzerinden oynatabiliriz. Ee, ekran üzerinden ileri geri parça atlatma, sardırma yapabiliyorum. Cihazımızın ses çıkışı dört çarpı elli watt. Ee, gayet kaliteli. Orijinal teybine göre performans ve kalite olarak yüzde otuz civarında daha iyi bir cihaz. Burada istersem liste üzerinden hızlı parça seçimi de yapabilirim. Geçişlerimiz gayet hızlı. Bu da cihazımızın gerçek iki gigabayt RAM olmasından kaynaklanıyor. Video bölümünden geri geldik. Ee, radyomuz var. Radyo bölümümüzde aynı zamanda R D S radyo bilgilendirme özelliği de aktif çalışıyor. Burada ileri geri frekans değiştirebiliyorum. Bulmuş olduğum kanala hafızaya almak istersem aşağıda birden altıya kadar kanallarım var. Nereye hafızaya alacaksam üzerine bir iki saniye basılı tutuyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kanalımızı buraya hafızaya alıyor. İstersem yukarıdan hızlı arama, kısa yol çubuğuyla hızlı arama da yapabilirim.
Harika bir vuruş. Kaleci
Radyo bölümünden geri geldik. Ee, video bölümünü anlattık. Müzik de dinleyebiliyoruz cihazın üzerinden.
平均速度相机、
Müzik ve videolarımızın kullanımı hemen hemen aynı.
速度板、
Burada yine ileri geri parça atlatma yapabiliriz.
全波段速速度相机、
İstersek arkadaşlar, e, sardırma yapabiliyoruz. E, daha sonrasında normal video bölümündeki gibi listeden de parça seçebiliyoruz.
收。
Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefonumuz görüşmemizi, e, cihaz üzerinden yapabiliriz. İstersek rehber aktarabiliriz. Rehber aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Şimdi telefonumuz iPhone. Eğer telefonumuz iPhone'sa, e, CarPlay'imizde aktif kullanabiliriz. Telefonumuzda kablosuz CarPlay özelliği de var. Daha doğrusu cihazımızda. Buradan girdik arkadaşlar. Cihaz ismini değiştirebiliyoruz. Şu an Car B T yazıyor. Ben bunu Yaris yapıyorum. Tamam dedik.
Bluetooth'umuzu kapatalım, açalım, tekrardan arattırma yapalım. Yaris olarak telefonumuz bulacak. Şu an buldu, okeyledim. Butonut diyelim. Eşle diyorum arkadaşlar. İzin ver dedim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi telefonumuz e, cihazımıza bağlandı. Eğer CarPlay'de kullanmak istiyorsak uygulamalar bölümüne giriyoruz. Uygulamalar bölümünden Z-Link özelliğimiz var. Buna girdiğimiz zaman telefonumuza CarPlay aktifleşelim, aktifleştirme e, sorusu soruyor. iPhone yazımız geldi. Artık telefonumuzu bırakabiliriz. Şu anda kablosuz CarPlay'imiz aktif çalışıyor arkadaşlar. CarPlay'de neleri kullanabiliriz? Haritalarımızı aktarıyor. Burada geçmiş adreslerimizi, kayıtlı adreslerimizi görebiliriz. Bu normal telefonumuzdaki haritalar. Daha sonrasında çalışan müzik dosyalarımızı aktarıyor. Telefon rehberimizi aktarır. E, arama kayıtlarımız, kişiler. Bunun haricinde manuel klavye. Bunların hepsini kontrol edebiliyoruz. Tekrar geri geldik. Ee, kısa yollar olarak haritalar ve müzik programımızı yine aktarım yapıyor arkadaşlar menü üzerinde. Mesajlar bölümümüz var. Mesajlar bölümünü Siri yardımıyla kullanıyoruz. Karşı taraftan gelen mesajları Siri bize sesli okuyor. İstersek karşı tarafa da sesli mesaj yazabiliyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Burada arkadaşlar iPhone'un bize sunmuş olduğu arabayla alakalı ayarlar var. Bu ayarları buradan kontrol edebiliriz. Daha sonrasında yine kısa olarak Yandex navigasyon ve Google navigasyonlarımızı kullanabiliyoruz. WhatsApp'ımız var. WhatsApp'ın kullanımı yine mesajlarla aynı. Karşı taraftan gelen e, mesajlar bölümüyle aynı. Karşı taraftan gelen mesaj, WhatsApp mesajlarını Siri bize sesli okuyor. İstersek karşı tarafa da Siri yardımıyla sesli mesaj yazabiliyoruz. Çıkmak istersek de burada araba tuşuna bir defa basmamız yeterli. Daha sonrasında arkadaşlar e, telefonumuz, cihazımızı direkt internete bağlayabiliriz. İnternete bağlayıp normal bir Android tablet gibi de kullanabiliyoruz. Ayarlar bölümüne geldik. Ağ ve internete tıklıyorum. Kablosuz etkinleştirdikten sonra cihazım internette ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksam normal bir tableti bağlar gibi üzerine tıklayıp şifremi giriyorum ve cihazım internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra Google Chrome'da gezinti yapabilirim. Daha sonrasında tüm uygulamalar bölümüne geçtim arkadaşlar. Play Store'dan uygulama indirebiliyorum. Buradaki uygulamalar haricinde Netflix, Spotify, Tivibu, Fizy tarzı uygulamaları cihaza yükleyebiliriz. Google haritalarımız var. Yine aktif kullanabiliyoruz. İnternette kullandığımız navigasyon programımız. YouTube'dan video seyredebiliriz arkadaşlar. Ee, veyahut da Google Play'den indirmiş olduğumuz uygulamaların hepsini cihaz üzerinden kullanabiliriz. Cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz multimedya keyif sürmek isterseniz mutlaka Emr Garaj'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emre garaj nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler diliyorum.